Derin düşünmek.
Allah'ın tek dostu olduğunu bilen, onun gücüne ve kudretine sığınmış, onun üstün hakkına ve rahmetine güvenen bir insanın tek vekili de Yüce Allah'tır. Allah'ın yaptığı her şeyin güzellik, hayır ve üstün bir aklın tecellisi olduğunu bilen bir insan, yalnızca Rabbimize güvenip dayanır. Yalnızca O'na sığınır. Dolayısıyla imtihan ortamı olarak yaratılan dünya hayatında iman eden bir insanın temel vasıflarından bir tanesi Allah'a tevekkül olmalıdır. Tevekkül, insanın Allah'a güvenip dayanması, onu vekil edinmesidir. Her anı, muhatap olduğu her olayı Allah'ın yarattığının farkına varmış bir Müslümanın tüm hayatı boyunca Allah'a tam tevekkül ile derin bir güven içerisinde olması imanının bir gereğidir. Sürekli sonsuz güzel ahlakıyla hayırlar yaratan Allah'tan başka insanın vekil edinebileceği hiçbir dostu yoktur. Dolayısıyla Kur'an ahlakına uygun yaşayan bir Müslümanın hayatı boyunca tevekkül edeceği tek varlık Yüce Allah'tır. Allah, şeytandan Allah'a sığınırım, Allah'a tevekkül et, vekil olarak Allah yeter diye buyurmuştur. Ancak unutmamak gerekir ki kuşkusuz Allah'ın dostluğu insanlarınkine benzemez. Allah kimi dost edinmişse o kişiyi dünyada ve ahirette olabilecek en üstün nimete kavuşturmuştur. Her şeyi yaratan Rabbimizin yarattığını dost edinmesi ise çok büyük bir lütuftur.
İnsanları hiç yoktan yaratan, nimetlerle her yerden çepeçevre sarıp kuşatan Allah'a gereği gibi teslimiyet göstermek, imanın en temel özelliklerindendir. Bu nedenle tevekkül, Allah'ın gücünü takdir edebilen ve ona yakın olan müminlere ait bir özelliktir. İman eden bir Müslüman, bütün olayların daha kendisi doğmadan Allah katında yaratıldığını, her şeyin belirli bir hikmet ile insanın imtihanı için var edildiğini bilir. Müminler yaşadıkları olay her ne olursa olsun, bunu değiştiremeyeceklerini ve bunun kendileri için en hayırlısı olduğunu bilirler. Ve hayatları boyunca ölümle karşılaşana dek tevekkülün konforunu yaşarlar. Allah tevekkül eden kullarını sever. Bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah adına gerektiği gibi cehdedin, çaba harcayın. O sizleri seçmiş ve din konusunda size bir güçlük yüklememiştir. Atanız İbrahim'in dininde olduğu gibi. O Allah bundan daha önce de bunda da sizi Müslümanlar olarak isimlendirdi. Elçi sizin üzerinize şahit olsun, siz de insanlar üzerine şahitler olasınız diye. Artık dosdoğru namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a sarılın. Sizin Mevlanız O'dur. İşte ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcı. Hac Suresi 78.